Merhaba arkadaşlar.
Bekle.
Bakın burada bir şey var.
Başla.
Ama bu Merhaba.
Herkese merhaba de önce. El salla.
Hoş
Ben Eylül Ada Aygün.
Ben Eylül Aygün. Ondan sonra burada oyuncak bebek çıkacak. Ondan sonra burada yüz çıkacak. Tamam mı?
Birlikte açalım mı? Yardım edeyim mi sana?
Evet.
O zaman bunu bakalım nasıl açabiliriz. Bayağı da sarmışlar, sarıp sarmalamışlar bunu. Hadi sen yırt. Acaba içinden ne çıkacak arkadaşlar? Bakayım biraz daha açayım. Wow. Göster. Böyle bir şey oldu de.
Ve böyle bir şey oldu.
Şimdi onu da açalım. Ona da yardım edeyim ben sana. Dur bekle. Tırnakların acımasın senin. Bunu bantlamışlar bir de Eylül. Bak bantını çıkartıyoruz. Bir saniye aşkım. Tamam. Ah, aç bakalım. Anlat neymiş o?
Neymiş peki?
Açalım yavaşça. Aa, bu ayrıyeten bak. Bu bir top. Böyle parmağını sokup bunu böyle atıp oynayabilirsin. Ayrıyeten bu bir kumbaraya benziyor. Bakın.
İçinden
İçinden ne çıkacak acaba? Aç bakalım. Yavaş aç. Wow. İçinden ne çıktı? Göster sırayla.
Bak.
Bakın de.
Bakın. Nasıl benziyor?
Wow, bir sürü bir şeyler çıktı. Yalnız bundan bize daha önce de çıkmıştı. Biz bu kutudan bir kere daha almıştık. Aynı ürün çıktı. Şu neymiş? Bu da farklı bir oyuncak. Bakalım. Neler çıktığını gösterelim. Kutumuz bu şekilde. İçinden 3 tane sakız çıktı Eylül Ada'ya. Bir tane şöyle bir bileklik çıktı.
O benim ya.
Evet, iki tane şöyle sticker çıkar yapıştır çıktı. Bunları yapıştıracağız, tamam mı? Şimdi değil. Bunları oyuncaklarına yapıştırırız. Şöyle göstereyim.
Bunu ben açayım size. Eylül da o sırada sakızını götürecek ağzına galiba. Ha, bunlar harfmiş. Bakalım bize hangi harf çıkmış? M harfi çıkmış. Bize. P harfi çıkmış. Bir de Z harfi çıkmış. Eylül Ada o sırada sakızı hop götürdü ağzına.
Hoşça kalın.
Bunu da gösterelim. Dur. Bu da bir yağ kızartma kaşığı. Ona benziyor. Ve içinden böyle karanlıkta parlayan bir fosforlu sticker çıktı.
Yedin mi? Yedin mi? Atmayayım.
Evet, bunlar Eylül Ada'nın. Şimdi bakalım. Şunu da Eylül'ün bileğine takalım değil mi arkadaşlar? Getir Eylül Ada elini. Bakın bu böyle oynuyor. Bebek değişiyor. Evet, Eylül Ada'ya takıyoruz şimdi bunu. Göster Eylül Ada arkadaşlarına. Burada kamera. Evet, çok yakıştı Eylül. Beğendin mi kutunu?
Hı hı.
Güle güle kullan. Bir sonraki kutuda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.